Merhaba. Ee, şimdi size irmik helvası yapacağız. İrmik helvasını böyle bol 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 yapmayacağız. Şu anda biz e, çok azami, az ölçüde yapıyoruz. Bir çay bardağı irmikten yapacağım helvayı. Helva yapmak o kadar da zor bir işlem değil. Şimdi size onu göstereceğim. Onun için bir çay bardağı irmik. Ee, şurada tereyağımız var. Bir çorba kaşığı kadar. İkisini kavuracağız zaten genel olarak. Ee, burada da bire bir buçuk koyuyorum ben. Bir bardağa, bir bardak irmiğe bir buçuk bardak su. Dört çorba kaşığı da şeker var. Şekerini istediğiniz ölçüde koyabilirsiniz. Daha tatlı isterseniz daha tatlı koyabilirsiniz. Ama bize bu yetiyor. Şimdi beraber başlayalım. Şimdi tereyağımızı koyduk. Erimeye başlıyor. Biraz erisin. Bu tarafta da e, açtım ocağı. Şerbetimiz için suyu koyuyorum. Ve şekerimizi de döküyoruz. Bunu da kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra zaten şeker de eriyor ve kapatıyoruz altını. Şimdi tereyağımızın içine irmiğimizi koyuyoruz. Tabii çok iyi kavrulması gerekiyor biliyorsunuz irmik helvasında renginin iyice dönmesi gerekiyor. Ve ağır ağır onu kızartmamız gerekiyor. İrmiklerin böyle kıpkırmızı olması gerekiyor. Şimdi o işlemi yapacağız. İyice yağ erisin. Evet, rengi dönmeye başladı irmiğimizin. Çok da güzel bir renk almaya başladı. Görüyorsunuz. Bayağı bir zamandır kavuruyoruz irmiğimizi. Şurada da şekerimiz de o ay şerbetimiz oldu. Şerbetimizi de kapatıyoruz zaten. Bakın rengi çok güzel oldu. Şöyle gösteriyorum size. Rengi harika, kavrulması süper oldu. Şimdi yavaş yavaş şerbetini ekliyoruz. Kademeli kademeli ekliyoruz. Çünkü fışkırıyor. İyice yedire yedire. Bunun ölçüsü gerçekten çok iyi oluyor. Hem az, iki kişi de yiyebilirsiniz. Zaten şerbeti döktükten sonra şu anda birazcık kaynatıp kapatacağız altını. O kendi kendine demlenecek. Evet, şu anda gayet güzel kapatıyorum. Alıyorum ocaktan. Şimdi biraz üstünü kapatıp bekleyeceğiz kıvama gelmesini. Evet, kıvamını görüyorsunuz. Daha çok fazla dinlenmedi. Çünkü biz bunu e, dondurmalı yapacağız. O yüzden hemen sıcak sıcak koyuyorum. E, bu kabını birazcık suyla ıslattık. Ve şimdi kenarlarını yerleştirerek Dondurma koyacağız içine. Üstüne de tarçın döküp servis yapacağız. Gerçekten kıvamı çok güzel oldu. Tadı da güzel oldu. Bunu tabii ki dondurmasız da yiyebilirsiniz. Dondurmamızı koyuyoruz. Üstüne tekrar ops, kapatıyoruz. Düzeltiyoruz ve şahane sunumumuz. Üstüne de tarçınımızı bol bol döktükten sonra görüyorsunuz. Kesmemiz. Evet, şu anda kesiyoruz ve bakıyoruz. Dondurmalı irmik helvamız hazır, sıcak ve güzel. Afiyet olsun.